Bölünebilme sorularımıza bakalım. Bölünebilme kurallarında soru tarzları çok klasiktir arkadaşlar. O yüzden böyle çok alışılmışın her yerde klasik görebileceğiniz değil de biraz sizi zorlayabilecek soru tarzlarını özellikle seçtim. Ee, özellikle bunları yaparsanız, bunları anlarsanız zaten diğerlerini çok rahat yaparsınız arkadaşlar. Sadece bölünebilme kurallarını bilin. Mesela bir kağıda yazıp kitabınızın arasına bütün bölünebilme kurallarını yazabilirsiniz. iki ile tek cümlede çift olması gerekiyor. Tek sayısı zaten kalan birdir. Mesela üç ile rakamları toplamı üçün katı. dokuz ile de üç gibi rakamları toplamının katı olması gerekiyor. üç gibi. dört ve sekiz ile dörtte son iki basamağa, sekizde son üç basamağa bakılıyor. Bu şekilde hepsini tek tek yazarak yapabilirsiniz. yedi ile bölünebilme artık hiçbir kaynakta alınmıyor. O yüzden ben de vermedim. Kafa karıştırmak istemedim ama on bir ile bölünebilmeyi verdim. Çünkü size sorularda müfredattan kaldırılmış olsa bile çoğu kaynakta karşınıza çıkınca sizi pratik yola, özellikle sınavlar adına pratik yola götürebilecek bir kısmı olduğu için on bir ile bölünebilmeyi verdim. Şimdi bakalım önemli soru tarzlarına. Demiş ki bize birinci soruda dört basamaklı bir sayı vermiş. beş binden büyük iki ile bölünce bir kalanını veren sayı ise x'in değerler toplamı nedir? Şimdi iki ile bölümünden bir kalanını veriyorsa nedir bu sayı? Tek sayıdır. E, tek sayı ise birler basamağındaki değer yani x değeri nedir o zaman? bir olabilir, üç olabilir, beş olabilir, yedi olabilir, dokuz olabilir değil mi? Bunlardan herhangi birini alabilir. Ama beş binden büyük dediği için beş olur, yedi olur, dokuz olur. Ee, X bu değerleri alabilir. X'in değerler toplamı nedir diye sormuş. Toplayalım bunları. dokuz, yedi, on altı, beş daha yirmi bir. X'in alabileceği değerler toplamı yirmi birdir diyor. İkinci soru tarzımızda da böyle bir soru tarzıyla çok fazla kaynakla karşılaşmayabilirsiniz ama ben yine de bunu da vermek istedim. Hani aklınızın bir köşesinde olsun. dört ile bölünebilme kuralında son iki basamağa bakıyorduk. sekiz ile bölünebilme kuralında son üç basamağa bakıyorduk. on altı ile bölünebilme kuralında ise son dört basamağa bakarız. Bu da aklınızda bulunsun. Sınavlarda karşınıza gelebilir arkadaşlar. on altı ile bölünebilmede sayı ne uzunlukta olursa olsun son dört basamağa bakıyoruz. Yani şu kısma bakıyoruz. Yani verilen bu sayının on altının katı olması gerekiyor. Şimdi e, x bir rakam olacağı için yani sıfır, bir, iki kaça kadar? dokuza kadar. Bunları tek tek denememiz gerekecek on altı ile bölünebilmesine bakmak için. Burada sağlayan tek x değeri sekiz oluyor arkadaşlar. Başka sağlayan bir x değeri olmuyor. on altı ile bölünebilmeyi de burada soru üzerinde bahsetmek istedim. Üçüncü soru tarzımıza bakalım.
A'nın on beş ile bölümünden kalan on bir ise üç ve beş ile bölümünden kalanlar toplamı nedir diye sormuş. A sayısının on beş ile bölümünden bölüm A, A olmasın, X olsun. Diğer büyük A ile karışmasın. X artı on birmiş. Tamam. Bu sayının üç ve beş ile bölümünden kalanları sormuş bize. Şimdi bakalım burada on beş, üç ve beş oradan bir bağlantı olur mu? Onunla da bölüm on bir midir gibi kafanız karışmasın. Siz sadece bölmedeki şu kuralı yazın önce. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalandır. Şimdi üç ile bölünebilmeye bakalım önce. Şimdi nedir sayı? on beş x artı on bir. üç ile bölünebilme kuralında bunu üç olarak yazarsak üç çarpı beş x artı üçün katı olarak yazarsak dokuz artı iki olarak mı yazarız? Şimdi burası üçün katı olduğu için üçe tam bölünüyor. Burada da dokuz artı iki oluyor. Yani dokuz ile bölümünden kalan iki oluyor. O zaman verilen sayının üç ile bölümünden kalan iki olur. Peki beş ile bölümündene bakalım. Yine on beş x artı on bir sayısını bunu bu sefer beş çarpı üç x olarak yazalım. Artı şurayı beşin katı olarak ne yazabiliriz? on artı bir olarak yazabiliriz. Şimdi burası zaten beş ile tam bölünüyor. on artı bir de yani on birde beş ile bölümünden de kalan birdir. Burası tam bölündü. Burada kalan bir olduğu için e, verilen A sayısının üç ile bölümünden kalan iki, beş ile bölümünden kalan birdir. Kalanlar toplamı da üç olarak bulunur arkadaşlar.